Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün size güzel bir köprülü fıstık oyası yapımını anlatacağım. Şöyle hemen modelimi yakından göstereyim. Hemen yapım aşamasına geçeceğim. Evet bakın ben 3 tane çiçeğimi yaptım, fıstığımı yaptım. Biraz modelimi ilerlettim. Daha sonra sizlerle kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi bakın hanımlar, ben en son örümceğimi yapmışım. Normalde modelimizin başlangıcında şu köprüyü yapıyoruz. Fakat fark eden hiçbir şey yok. Yine kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet hanımlar, bakın kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi bakın köprüyle devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çekiyorum. Hemen bakın aynı noktaya batıp şurada 2, 2 çıktım. Trabzanlar şeklinde minik minik yuvalar yapacağız. 3, 4, 5, yine bir doladım. Bakın yine şuradaki boşluğa battım. 2, 2. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir doladım. Bakın yine yuvaya batıyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. İpimi bir kere doladım. Yuvaya batıyorum. 2, 2. Evet, bu şekilde ilerleyeceğiz. Toplamda 5 yuva oluncaya kadar köprümüzün boyunu uzatacağız hanımlar. Tekrar bakın yuvaya batıyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir doladım. 2, 2. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın bir kere ipimi doluyorum tığıma. Şöyle 2, 2 şeklinde çıktık. Sayalım kaç tane yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 1, 2, 3, 4, 5. Bakın yine yuvaya batıyorum. 2, 2, 8 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar tığımı bir kere doladım. Bakın yuvaya batıyorum. 2 ve 2 şeklinde çıktım. Evet, 9 tane yuva oluşturdum hanımlar. Şimdi sayıyorum tığ battığımdan. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5. tığ battıma şöyle netleşsin. Evet, 5. tığ battıma hemen batıyorum. Burada sabitledim. Bakın köprümü bu şekilde oluşturmuş oldum hanımlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın bir sonraki hemen tığ battıma batıyorum.
Yine ardından orta boyutta bir örümcek çekiyorum hanımlar. Örümceğimi hemen kapatıyorum. Evet, şimdi 5 zincir daha, 1 2 3 4 5 zincir, hatta 6 zincir çekelim. Evet, hemen örümceğimin tepesinin tepe noktasından batıp burada küçük bir yuva oluşturuyorum. Yine aynı boyutta bir örümcek yapıyorum hanımlar. Örümceğimi kapatıyorum. Evet, bakın tığ battılarımı sayıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet, dördüncü tığ battımı hemen batıyorum ve sabitliyorum. Bakın hemen hanımlar ne yapıyorum? Bir sonraki tığ battıma batıyorum. Bir daha anlatayım şu köprüyü. Bakın hanımlar, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bakın hemen battığım noktaya bir daha batıyorum. 2, 2. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir kere doluyorum. Bakın yuvaya, aynı yuvaya tekrar batıyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. Yine 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar yuvaya batıyorum. 2. Evet. Bu şekilde zincir sayılarımız 5 olacak şekilde hep bir önceki yuvaya batıp bir sonraki yuvamızı oluşturmuş oluyoruz. Ve köprümüz bu şekilde devam ediyor. Toplamda 9 adet olacak demiştik. Siz daha büyük yaparsanız tabii ki sizin tercihiniz. Evet, devam ediyorum köprümü yapmaya. Bakın hemen yuvaya batıyorum. 2, 2. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen yuvaya batıyorum. 2, 2. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Hızlı geçiyorum artık bu detayı. 2. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son defa yapayım. 3, 4, 5. Evet, ipim tığıma doladım. Yine aynı şekilde yuvaya batıp 2, 2 şeklinde çıktım. Köprümü oluşturdum hanımlar. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, hemen 5. tığ battımı batıp burada sabitleyeceğim. Evet, bu şekilde hanımlar. Bakın bir sonraki tığ battımı batıp burada modelimi sabitliyordum.
Yine aynı şekilde orta boyutta bir örümcek yapıyoruz hanımlar. Yine 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Bakın hanımlar, hemen örümcek tepesine batıp burada zincirimi sabitliyorum. Hemen yine aynı şekilde bir örümcek çekip yine örümceğimi kapatıp bakın 1, 2, 3 ve 4. tığ battıma batıyorum. Ve bakın sabitleme olayında hemen bir sonraki tığ battıma batıp modelimi sabitliyorum. Evet hanımlar, bakın bir köprü bir örümcek olacak şekilde modelim bu şekilde tekrar edecek. Evet hanımlar, şimdi ise fıstık yapımına başlayacağım. Fıstık yapımında bir önceki videolarımı izleyenler bilir, yapım aşamasını anlattım. O yüzden burada kısaca üstünden geçip modelimi tamamlayacağım. Bakın burada bir örümcek yuvası bırakmıştık. Hemen tepe noktasına ben tığımı batıyorum hanımlar. Şuraya. Evet, ipimi sabitliyorum. Bakın ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 adet zincir hemen çekiyorum hanımlar. Şöyle parmağımın üstüne yatırıyorum. Şöyle yapmaya başlıyorum. Bakın dibinden battım. Hafif çekin. Çok uzun çekmenize gerek yok. Bu sefer modelimiz güzel durmayacak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bakın dibinden batıyorum. 14, 15, 16 ve 17. Evet, ezanımız okusun. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet hanımlar, 17 tane ilmek toplamıştık tığımızda. Şimdi hepsini tek seferde çıkıyorum. Şöyle. Evet, şu an yuvaya batıyorum. Battım. Şöyle sabitlemeden önce fıstığı elimle bir güzel düzeltiyorum. Şöyle sıkma işlemini yaptıktan sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yine zincirimi çektim hanımlar. Şöyle parmağıma yatırıyorum yine. Bakın zincirimin dibinden altından ipimi çekip şöyle hafif çekip artık ilmek toplamaya başlıyorum. Evet, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. 17 tane ilmeğimi topladım. Bakın dibinden tutup hepsini tek seferde çıkıyorum. Tekrar yuvama batıp burada ikinci fıstığımı sabitleyeceğim. Bakın elimle bir güzel düzeltiyorum. Sıkıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 adet zincirimi çektim. Yine bakın hanımlar, parmağıma yatırdım. Şöyle hafif ipimi çekiyorum. Şöyle dibinden ilmek toplamaya başlıyorum. Yine 3. Artık hızlanacağım burada. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17 tane ilmek topladım. Şöyle dibinden tutup tek seferde ilmeklerimi çıkarıyorum. Şu yine yuvama batıp burada fıstığımı son defa sabitleyeceğim. Evet, üçüncü kanadımı da bu şekilde toplayıp elimle bir güzel düzeltip bakın ardından sıkma işlemi yapıyorum hanımlar. Sıkıcı. Şöyle iki tane zincir çekip burada ipimi kopardım. Şimdi ben iplerimi yakayım. Evet, bu şekilde hanımlar, dediğim gibi zemini zaten anlattım. Bir köprü bir örümcek şeklinde, bir daha anlatmama gerek yok. Ben şuradaki fıstığı da yapayım. Fıstık anlatımını ben yeterince çok anlattım hanımlar. Bir önceki videolarımda da var zaten. Bu yüzden bir daha anlatmayı düşünüp video süremi uzun tutmak istemedim hanımlar. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu da yapayım. İplerimi yakayım. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Evet hanımlar, bakın ben bir iki renk daha ekledim. Modelim bu şekilde. Yazmamın renk tonu mürdüm hanımlar. Bu renk uyumunu sağladım. Çok da güzel durduğuna inanıyorum. Evet, bugünkü modelimiz bu kadar. Böyle bu şekilde hanımlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Bana sadece hanımlar beğenerek, yorum yaparak da destek verebilirsiniz. Kanalıma bu arada abonelik ücretsiz, desteklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın hanımlar. Gerçekten çok güzel, farklı bir fıstık oyası oldu. Sizler de yapıp çok güzel bir şekilde sipariş alabilirsiniz. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.